Herkese merhaba. Size bir sürprizim var. Ne olabilir acaba? Öyle yürüyorum iki gündür. Bakın neyle karşılaşıyorum. Nasıl sahne? Sahne nasıl? Önünde maması var. Arkada ekmeği var. Suyu nerede var? Benim verdiğim sular çoktan bitmiştir. Bayağıdır su koyamıyorum. Bir yerlerden buluyorlardır inşallah. Değil mi yavru? Benim çantama gelmişti geçen böyle. Çantamı tutuyordum kucağımda. Çantama yemek istemişti. Bugün ne yapacaksın? İnsanlar geçiyor, rahat çekemiyorum. Hadi o zaman. Ver pozunu, ben gidiyorum. Bu video kısa olsun. Instagram, WhatsApp. Bay bay. Oh. Uyumuş da esniyormuş. Burada iki kedi vardı dün. Bugün bu tek kalmış. Geleceksin mi? Geleceksin tabii. Hadi bakalım, görüşürüz. Herkese tekrardan iyi akşamlar. <laughs> Canım benim. Götüremiyorum seni maalesef. Beni takip edenler niye olduğunu biliyorlar. Tekrar anlatmama gerek yok.